Baba ne yapıyorsun burada? Babamı düşünüyorum. Babacığım, seni çok özledim. Tuğçe'mi benden alan herkesten tek tek hesabını soracağım. Kötü bir insan o amca ama değil. Bana bak, sen kimsin, nesin bilmiyorum ama... ...bir kere daha kadınlara görürsem var ya, o zaman kork benden kocacığım? Size bir teklifim var. Hara. O Hara'da babanın emeği, Kenan'ımın çocukluğu, gençliği alıp veri var. Sen kimsin? Ben Siz kimsiniz? Alçak emir oğulları. Asıl suçlu onlar. Artık eve gitmeye hazır mısınız? Hazırım. Elif yeni sezonuyla hafta içi her gün Kanal 7'de.